Merhaba, ben kadın doğum uzmanı Doktor Osman Aydın. Bugün size cilt altı implantından bahsedeceğim. Cilt altı implantı bir doğum kontrol yöntemi olarak karşımıza çıkar. Kolun ön üst kısmına yerleştirdiğimiz yaklaşık 4 santimlik ince bir çubuk şeklindedir. Polikliniğimizde birkaç dakika içerisinde lokal anestezik madde uygulayıp sonrasında cilt altına yerleştirdiğimiz implanttır. Daha sonrasında hastalarımız normal günlük hayatlarına devam edebilirler. Koruyuculuğu yüksektir. %99'un üzerinde bir koruyuculuk oranı vardır. Avantajlarına gelecek olursak emziren annelerde kullanılabiliyor olması büyük bir avantajı. Onun dışında adet ağrıları olan hastalarda ağrıları azaltabilmekte. Belki bir miktar kanama miktarını azaltabilir ancak bu da herhangi bir sağlık problemine yol açmayacaktır. Sağlıklı günler dilerim.